Arkadaşlar bugün sizinle kuzenimle birlikte Brawl Stars'a devam ediyoruz ve oynamaya başlayalım. Hadi bakalım. Amber'la oynuyoruz arkadaşlar. Acaba birisini öldürebilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar, şöyle be patlatalım. Yeah. Dırın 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 arkadaşlar. Şimdi bir kutulara gidelim. Kutularda bir kişi varmış. Öleceğim herhalde. Evet. Tahmin ettim öleceğimi. Evet, ben çok da pro bir oyuncu değilim ama neyse, boş ver gitsin. Evet, dört, üç, iki, bir. Doğduk. Hadi bakalım. O Max. Arkadaşlar Surge'ü alacağım ben. Surge ölecek. üç takım kalmış. Dördüncü takım olduk. Takım. <sighs> He. Evet. Şimdi bakalım, daha sekiz biti bile alamadım arkadaşlar ya. sekiz biti alamadım. Şöyle. Ha, Surge'ü alacaktım. Evet. Yani sekiz ve hadi oynamaya devam. Lou geldiğinden beri bizi adamlar zorlatıyorlar ya. Ekranı sallatıyorum arkadaşlar. Ekranı sallatmak en iyi şey çünkü. En iyi proluğu gösteriyor. Yani sarsılma. Güzel oluyor. Aha, Rico. Rico birazcık şey yapayım, göremiyorum çünkü. Brawl Stars'ta hep kaçarak oynamalısınız. Sürekli. Allah. Sürekli kaçarak oynamalısınız. Hem de sürekli. Sürekli olarak kaçarak oynamalısınız ki. El peli almış adam.
Sürekli ama sürekli kaçarak oynayın. Bunu sakın unutmayın. Dördüm ben. Şunu öl. Adam sekiz. Adam sekiz. Biz şu an en eziklerinden biriyiz. Allah. Allah Colt. Allah Colt. Allah Colt. Allah. Ha evet kanki, yaparsın sen bu El Primo. El Primo sen yaparsın. Yaparsın. Yapamaz. Ya üçüncü takım olmak ne demek ya? Çok kötü. Ya bana hiç karakter gelmiyor. yirmi dört savaşçım var sadece. yirmi dört savaşçım var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Evet arkadaşlar, Carl güzel olur. Evet. Edgar, Edgar. Acaba iki olacak mı? Allah, kaçarım diye düşündüm, kaçamam. Sen benim arkadaşımı ne cüretle öldürürsün diyor. Hadi abi, hadi hadi saldır abi, saldır. Saldır, dal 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 dal. Dördüncü olduk. Sekiz bite ulaşacaktık ya. Sekiz bitin bölümündeyiz. Ama şu an çok kötüyüz. Sekiz bitin bölümünde olmamıza rağmen çok kötüyüz. Ya ben de Spike da yok. Abi hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. İnşallah almamışımdır. Hayır, vazgeç. <clears throat> Evet, Elf Penny'i almamız imkansız arkadaşlar. İmkansız diyorum. Arkadaşlar son bir maç yaptığımızda videoyu bitiriyoruz. Diğer videomuzda görüşürüz.
Ölebiliriz. Abi. Aga. Abi hiç oyuncu ölmedi. Acaba Colt bunları hiç yenemedi mi? Yok, yenemedi. Yenemedi bunları, yenemedi. Ya ben kendimi mi öldürüyorum? Kendime basınç mı yaptım? altı, beş, dört, üç, iki, bir. Saldır. Saldır oğlum. Saldır oğlum, saldır saldır. Evet, ben öldürürüm. Aa, bir takım kalmış. Yapamadık arkadaşlar. Evet, şimdi videomuzun sonuna gel.